Estağfurullah, buyurun.
Cihat-ı aleme bir kere eyle atfı nigah, nukuşu safhası hep la ilahe illallah diyor hocam. Bir iki cümleyle izahını alalım, programımızı kapatalım.
Bütün alemin her cihetine bakarsan, bütün her çizginin, her rengin, her edanın ve tavrın Allah'tan başka ilah olmadığını söylediğini görürsün. Her nakış tek bir Allah olduğunu bize gösteriyor. Hemen aklıma geldi. Bir menkıbedir bu. Kıssadır doğrusu. Hazreti Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'ya giderken, affedersiniz, bir köpek rastlıyor. Bazı köpeklerin gözlerinin üzerinde kaş gibi nakışlar vardır. Kaşa benzer ve sevimlidirler. Musa Aleyhisselam bakıyor ve gülüyor o köpeğin görünüşüne, gülümsüyor. Allah tarafından köpek konuşturuluyor. Ya Musa, nakşa mı güldün, nakkaşa mı?
<laughs>
Diyor. <laughs> Bir nakış Allah'ı gösterir. Mesela bu bulunduğumuz mekandan dışarı çıkıp da girdiğimizde şurada çok güzel bir tablo görsek, önceden yoktu.
Evet.
Hemen tabloya değil, kim yaptı bunu deriz. Hemen kimin yaptığına bakarız. Tablonun kendisi sonra akla gelir.
Yapan var. <laughs> Evet.
Eser o kadar çok müessirden haber verir ki, bütün nukuşu alem, alemdeki her nakış, her şey bunu ancak tek bir zatın yapabileceğini bize haber veriyor.